Tam beş yüz on üç yıl önce idam edilen harem ağalarından Hüseyin Ağa'nın torunu bin dokuz yüz altmış yılında sandık içinde bir tapu buldu. O tapu Çardaklı Hamamı ve bir konak arsasını kapsıyordu. yedi buçuk milyon dolar değerindeki iki yere ait tapular altmış üç yıl süren tespit davasının sonuçlanmasıyla on altı mirasçıya teslim edildi.
Harem ağasıydı, idam edildi. Yüzlerce yıl sonra bıraktığı serveti bir çeyiz sandığından çıktı. yedi buçuk milyon dolarlık dev mirası on altı mirasçısı paylaşacak.
on altı değil, yüz on altı kişiyi burası ihya eder. Para deli bir para.
Her şey tam altmış üç yıl önce çeyiz sandığında Osmanlı dönemine ait kağıtların bulunmasıyla başladı. Ve o kağıtlar tercüme edildiğinde ise hepsinin birer tapu olduğu ortaya çıktı. Dahası Küçük Ayasofya Camii'nin çevresinde harem ağalarından Hüseyin Ağa'ya ait yerlerin tapularıydı onlarda.
Küçük Ayasofya Camisi, etrafındaki o zamanlar yer alan dükkanlar ve hamamı kapsayan geniş çapta bir tapu.
Tam beş yüz on üç yıl öncesine ait bir servetti. Bir de köşk vardı ancak şimdi yerinde yok. O ve diğer yerler için dava açıldı. altmış üç yıl sonra sonuçlandı.
Miras kalan yerlerden biri de işte burası, Çardaklı Hamamı. Osmanlı'daki harem ağalarından Hüseyin Ağa'dan torunlarına miras kaldı. Şimdilerde ise atıl durumda.
Ben bunu değerlendirirdim. En azından burayı restore ederdim.
Hamam olarak mı devam ettirdiniz, otel mi?
Onu düşünmemiz lazım.
Mirasçıları ise düşündü bile.
Tekrar restore edilmesi için e, gerekli e, prosedürler e, yapılacaktır.